Merhaba çocuklar. Bugün 15 Nisan 2020 günlerden çarşamba, haftanın 3. günündeyiz. Günün sorusuyla başlıyoruz. Şöyle çekileyim. Büyümesi hiç durmayan organlarımız hangisidir? Biz doğuyoruz, büyüyoruz. Sonra 20'li yaşlarda, 18-20 yaşlarında artık büyümemiz duruyor. Genç oluyoruz. Daha sonra orta yaşlı, sonra yaşlı oluyoruz. Ve büyümemiz duruyor. Ama iki organımız vücudumuzda hiç büyümesi durmuyor. Yani bebeklikten başlayarak ölene kadar sürekli büyüyor, büyüyor, büyüyor. Siz onu düşünürken organlarımız kelimesi sığmadı. Neyle aşağıya aldım sığmayan bölümü? Benim kağıdım yetmedi. Kısa çizgiyle ama hecelerini ayırdım önce içimden. Organlarımız. Hecelerini ayırdım içimden. Sonra uygun olan organı yazabildim. Gerisi sığmayınca kısa çizgi koydum, aşağıya yazdım. Sonra da tabii ki soru sorduğum için soru işareti. Evet, soru neydi? Büyümesi hiç bitmeyen organlarımız. Tahminleri alalım. Söylüyorum. Burun. Burunun büyümesi hiç bitmiyormuş. <laughs> Bir de kulak. Kulak büyümesi hiç durmuyormuş. Ölene kadar sürekli büyüyormuş. Diğer organlarımızın büyümesi duruyor genç olduğumuz zaman. Ama burun ve kulağımızın büyümesi hiç bitmiyor. Hikayelerinizi tek tek okudum ve çok çok beğendim hem de. Çok güzel şeyler yazmışsınız. Ve bunu bırakmamanızı istiyorum. Devam etmenizi istiyorum. Kendinize bir hikaye defteri yapın. Bana hikaye gönderenler var. Yarın da gönderebilirsiniz. Öbür gün de fark etmez. Kendinize evde eski defterlerinizden birini hikaye defteri olarak yapın. Ve hikaye yazmayı hiç bırakmayın. Çünkü çok güzel yazıyorsunuz. Benim de hikaye defterim var. Ben de hikaye yazıyorum. Bakın. Böyle eski bir ajanda, babamın eski bir ajandası vardı. Bana vermişti. Öyle süsledim ve ben bunun içine bir sürü hikaye yazıyorum. Ne zaman başladı benim bu alışkanlığım? Köyde öğretmenken ilk atandığım yerde 5 sınıf bir aradaydı. Yani birler, ikiler, üçler, dörtler. O zaman 5. sınıfları da biz okutuyorduk. Hepsi bir sınıfın içindeydi ve kitaplığımızda hiç hikaye yoktu. Ben şehre her zaman gidemiyordum. Para da yoktu fazla. Kimse hikaye kitabı alamıyordu. O zaman oturmuştum ve öğrencilerim için hikayeler yazmaya başlamıştım. Bu alışkanlık oldu bende ve sürekli hikaye yazıyorum şimdi. Küçük küçük öyküler. Siz de artık bugünden itibaren küçük hikayelerinizi yazın defterinize ve onu saklayın. Kendinize güzel bir defter yapın, süsleyin ve hikayelerinizi yazın. Okullar açılınca okumak isterim.
Madem hikaye yazıyorsunuz öğretmenim, sizin hikayelerinizi biz okuyamayacak mıyız diye soruyorsanız eğer, İnşallah onları bir kitap haline getirmek istiyorum ve sınıf kitaplarımıza koymak istiyorum. O zaman hikayelerimi okursunuz. Belki kitap bile çıkarabilirim, kim bilir. İnşallah öyle bir hayalim var. Şimdi cümleleri, noktalama işaretlerini işlemiştik. Onunla ilgili bir tekrar etkinliğimiz var. Çok güzel bir oyun. Sadece bunun için ihtiyacımız olan tek şey havlu kağıt, içi su dolu bir kap. Ben de bu etkinliği Ece'nin annesinden öğrendim. Hatta size de göndermiştim. Ayşen öğretmenimiz bize göndermişti. Geometrik şekiller, işte kare, üçgen, daire ile ilgili havlu kağıda çizilmiş resimler vardı. Suya bırakınca ortaya çıkıyordu. Aynı şekilde bu havlu kağıdın üstüne bir soru yazdım. Cevabını da altındaki kağıda yazdım. Suya koyunca cevap çıkacak. Kendiniz hazırlamak isterseniz eğer. Şimdi cümlenin sonuna ne konur? Telefonu alalım. Cümlenin sonuna ne konur? Cümlenin sonunda ben varım diyor. Hemen koyuyorum. Cevap neymiş? Nokta. Cevabı ortaya çıkıyor. Siz söyleyin, ben soruları okuduktan sonra cevap bakalım doğru mu? İkinci sorumuz. Soru bildiren cümlelerin sonunda ben varım. Soru bildiriyor. Cevap soru işareti. Çok suda tutmayın, hemen dağılıyor. Keçeli kalemlerinizle yapın. Hemen öbür sorumuz. Eş görevli ard arda gelen, sıralanan sözcüklerin arasına girer. Ard arda gelen. Cevap virgül. Zaten biliyorsunuz. Hemen diğer soruya geçelim. Özel isimlere gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Hani yukarıdan oluyordu. Cevap kesme işareti. Hemen bunu da alıyorum. Ve son sorumuz. Korku, sevinç, heyecan, şaşkınlık cümlenin sonuna gelir. Cevap ünlem. Ünlem işareti. İşte bu kadar. Oyunumuz bitti. Malzemeniz varsa evde siz de hazırlayabilirsiniz. Bu oyunu oynadıktan sonra sizden istediğim... Bir dakika. Suyu kaldıralım.
Şimdi şöyle noktalama işaretleriyle ilgili cümleler hazırladım. Ayraçların içine doğru noktalama işaretini yerleştirmenizi istiyorum. Bu kadar. Şimdi altına özel isim ve cins isimle ilgili de cümleler hazırlayacağım. Bu etkinliği, bu sayfayı yapmanızı istiyorum. Anlaştık mı? Evet, bugünlük bu kadar. Şimdi noktalama işaretleriyle ilgili cümlelerin parantezle olan boşluklara neler gelmesi gerektiğini yazıyorsunuz. Cümleleri de yazıyorsunuz. Aşağıda da özel isim, cins isim yani tür ismi var. Kelimelerin başında yuvarlaklar var. Mesela kalem. Özel isim mi, cins isim mi? Dünyada bir tane olan, eşi benzeri olmayan kelime, nesneler, varlıklar özel isimdi. Ama dünyada bir sürü varsa onlar cins isimdi. Özel isimler her zaman büyük harfle yazılıyordu. Kalem, evet, cins isim. Emine Yağmur. Emine Yağmur'dan başka var mı dünyada? Emine isminde, Yağmur isminde bir sürü insan olabilir. Ama Emine Yağmur tek bir tanedir ve özeldir. O yüzden isminin başına ne koyacağım? Ö. Kalemin başına C. Bu şekilde kelimeleri yazıyorsunuz ve başına Ö veya C yerleştiriyorsunuz. Sonra annenizin telefonuna yine bir link göndereceğim. Mavi bir link tıklıyorsunuz. Seviyorsunuz böyle oyunları. Tıkladığınızda parlıyor ama. Heh. Şimdi bir heceli, iki heceli, üç heceli ve dört heceli kelimeler var. Okey diyorum. Önce bir heceliler aktif. Bir heceli kelimeleri arıyorum. Hatırlıyorsanız içinde bir tane ünlü harf varsa, ünlü harfler neydi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. 8 tane ünlü harfimiz vardı. Ünlü harflerden kaç tane varsa aslında hecemizde o kadar heceli diyorduk. Mesela top. Top. İçinde ne var? Bir tane ünlü harf var. O harfi. Çok güzel yazdığım için tabii görememişsinizdir. O harfinin altını çizdim. O zaman bu bir hecelidir diyordum. Mesela filiz. Filiz. Ünlü harfler hangileri? Evet, İ. İ'lerin altını çiziyorum.
Kaç tane? İki tane. Zaten ayırırken Filiz. İki tane de i var. İki tane ünlü harfim var. İki heceli diyorum. İşte böyle bir oyun. Hemen bir tane oynayacağım. Bir heceliler diyor. Bir heceliler. Mesela at. Tıkladım. Bir şekil çıktı. Bak. Tıkladım. Evet, kedinin diğer yüzü çıktı. Örnek açısından hemen iki hecelilere geliyorum. Hangileri mesela? K, R, K, R. İki tane ünlü harfim var. İki tane heceli. Tıkladım. Bakayım şimdi üç heceli bir tane de örnek göstereyim. Tiyatro. Tiyatro. T, İ harfi var. Yat, A harfi var. Ro, O harfi var. Yani üç tane ünlü harfim var. Tıkladım, doğru mu? Evet, burası da açıldı. Bu şekilde oynuyorsunuz bu oyunu. Bir de son olarak sarı matematik kitabınızdan son sayfalarda problemler kalmıştı. O kitabı bu hafta içerisinde bitirmenizi istiyorum. Bugün bir sayfa yapın problemler. Toplama, çıkarma şöyle bir hatırlayalım, unutabilirsiniz. Sarı matematik kitabınızdan da bir sayfa yapmanızı istiyorum. Problemler. Bu hafta içerisinde bitirelim o kitabı. Yarın görüşürüz.